Şimdide kalmak için. Eğer şimdide kalmak için çaba göstermemiz gerekiyorsa, ona ulaşma yöntemimiz hatalı demektir. Bu durumda yorulmak kaçınılmazdır. Anın farkındalığı bize çabasız ve doğal olarak gelmelidir. Çabayla gelen bir hal doğal olamaz. O yüzden şimdi doğal olarak nasıl sakin kalınacağı üzerine düşüneceğiz. Bu meditasyonda şimdiki anı tanımaya çalışacağız. Bu sakin ve duru farkındalık halinin belirli özellikleri vardır. Eğer bu özellikler üzerine çalışırsak, hayatımızda istediğimiz her an kolayca içsel sessizliğe ulaşabiliriz. Bunun için saf zihin ve her şeyi saran sessizlik kavramları üzerine derinlemesine düşüneceğiz. Bu kavramları incelediğimizde onlar gizlerini açar ve hiç çaba göstermeden nasıl sakin kalınacağını bize anlatır. Şimdi öncelikle rahatça oturalım. Eğer rahat edebiliyorsan oturabilir ya da yatağına yatabilirsin. Bu meditasyon için oturmak daha iyidir. Çünkü yatarak yapılan meditasyonlarda uykuya dalmak kolaydır. Şu anda rahat ama uyumayacak kadar dikkatli olduğumuz bir hali korumaya çalışacağız. İçsel sakinliği tanımak için onu bilinçli zihnimizle uykuya dalmadan karşımıza almalıyız. Bu nedenle meditasyonu yatarak yapacaksan sırtına birkaç yastık koymanı ve uyku pozisyonundan daha dik bir pozisyona gelmeni tavsiye ediyorum. Şimdi gözlerimizi kapatalım. Gözler kapalı vaziyette otururken nefesinin rahatça ciğerlerine doluşunu ve çıkışını dinle. Sakince ritmini değiştirmeye çalışmadan normal hızında nefes alırken nefesinin ciğerlerinden karnına indiğini hissedebilirsin.
Nefesin derin ve karından. Dikkatini kalkıp inen karnına ver. Dikkatin çabasızca göbeğine odaklansın. Her nefes aldıkça göbeğinin altında bir çekim alanı oluşuyor. Vücudunun merkezi, orta noktası burası. Eğer bedeninde bazı gerilimler veya huzursuzluk olursa, odağını karnına doğru çekmeye çalış. Huzursuz hal çoğunlukla zihinsel odaklı varlığının bir yansımasıdır. Onu derin ve sakin nefeslerle rahatlatabilirsin. Şu anda bu meditasyonla varlığımızı zihinden ayırıp hislere yoğunlaştırıyoruz. Nefesinin yoğunluğunu hisset. Karnından aldığın nefes seni sakin ve dikkatli yapıyor. Varlığının odak noktası zihninden karnına iniyor. Zihnin geri plana çekilirken hislerin ve içgüdülerinle bağlantı kurmanın nasıl bir şey olduğunu hisset. Şimdi yıllar öncesine, yeni doğduğun bir zamana gittiğimizi hayal edelim. Henüz kelimelerle düşünmeye başlamamış, yeni doğan bir bebek gibi bedenini hissetmeye çalış. Kelimeleri bilmiyorsun. Hiçbir düşüncen yok. Saf zihin halindesin. Bu haldeyken dünyaya nasıl bakıyorsun? Bir bebek olarak şimdiki anda kalmayı sorguluyor musun? Karından nefes Almaya devam et. Sakince nefes alırken dünyayı bir bebeğin gözlerinden gör. Nefesin derin ve düzenli. Varlığın her nefeste eski bir ağaç gibi dünyaya kök salıyor. Dikkatin ne zaman dağılırsa onu nefesine odaklanarak toplayabilirsin. Şimdiki anda kolayca kalabilmek için saf zihinle nasıl durduğunu hatırla. Şimdi her şeyi saran sessizlik üzerine düşünelim. Bunun için dünyanın uzayda nasıl göründüğünü zihninde canlandır. Pırıl pırıl, mavi yeşil bir gezegen. Sonsuz boşlukta döne döne ilerliyor. Etrafında ay, uzaklarda bir yerde güneş parlıyor. Ve binbir sesi ve gürültüsüyle dünya önünde. İnsanlar konuşuyor, televizyon ve radyo yayınları atmosfere yayılıyor. Uydular bu sesleri dünyanın dört bir yanına taşıyor. Bir yerlerde binalar yıkılıyor. Başka bir yerde, ormanda bir ağacın dalı gürültüyle yere düşüyor. Tüm bu gürültüleriyle uzay boşluğunda ilerleyen dünyayı seyret. En ufak bir ses bile sana ulaşmıyor. Tüm sesleri saran sessizliği hisset. Sessizlik sonsuza kadar her yöne yayılıyor.
Tüm sesler ancak onun üstünde var olabiliyor. Asla bozulmayan sessizlik hemen burada. Her yerde ve senin içinde. Anda kalmak istediğin zamanlarda zorlandığını hissedersen, saf zihni ve sessizlik zeminini hatırla. Şimdi bu kavramların bilinçaltına inmeleri için seni meditasyon halinde bırakıyorum. İstersen kalkabilir veya meditasyon müziğini dinlemeye devam edebilirsin.